Tokat TV ana haber bültenimizden hepinize iyi akşamlar. Tokat'ta yaşayan 5 çocuklu bir ailenin en küçük kızı olan Hiranur henüz 3 yaşında. O küçücük bedeniyle beynindeki kitleyle mücadele ediyor. Aile yetkililerden yardım bekliyor. Minik Hiranur 3 yaşında. Onu sınırlayan ise küçücük bedenindeki o kitle. Hikayeyi ailemizden dinliyoruz. Yaşadığınız zorlukları bir de sizden dinleyebilir miyiz?
Hiranur hasta, onun iyi olmasını istiyorum ben. Tümör var başında, kitle var. Sağlığına kavuşmasını istiyorum ben. Babası yardımcı olmuyor, istemiyor, aramıyor, sormuyor. Kız çocuğu olduğu için irdiyor, hiç istemiyor. Doğum yaptım, hiç yanına bile gelip ilgilenmedi, bakmadı.
Kendisi bu konuda size hiç yardımcı olmadı.
Hayır, hiç yardımcı olmadı, istemedi. Çocuğunu bile görmek istemiyor.
Bu dönemde devlet tarafından bir destek gördünüz mü?
Gördüm. Allah razı olsun, herkes yardımcı oldu. Hepsinde bir kere razı olsun.
Peki bu gördüğünüz destek size yeterli geldi mi?
Yeterli gelmedi. Çocuğun burada tedavisi olmadığı için yüksek yerlere gitmesi lazım. Bakılması lazım.
Torunum hasta. Devlette Allah razı olsun yardım alırım ama bakım parası alıyorum. Yeterli gelmiyor. Bu çocuğun hastalığı büyük yerlerde tedavi görmesi önemli.
Bu konuda devletten bir destek gördünüz mü?
Devlette destek yardımı şöyle 2 milyar para oluyor ama yeterli gelmiyor. Ama maddi durumumuz iyi olmadığında ben bu yollara başvurdum. Ekibimizde de Allah razı olsun. Yardım edenlerde de Allah razı olsun. Tayyip Erdoğan'a da çok teşekkürler ederim. Başkanların hepsine teşekkür ederim. Yardımlarını, desteklerini Allah rızası için, bu çocuk için elinde geleni ne yaparsalar, ne kadar yardım yaparsalar. Çocuğun sağlığı benim için çok önemli. Çocuğun sağlığı yerine gelsin. Soğan ekmeğe de razıyım. Bu Hiran için Rabbim dualarımız kabul olsun. Hepinizin yardımlarına, desteklerine, dualarınızla inşallah sağlığına kavuşsun.